Selamlar arkadaşlar, ben Tayyibe. Bugün sebzeli bulgur pilavı yapacağız. Buyurun yapımına geçelim. Malzemeler: üç su bardağı bulgur, üç buçuk su bardağı içme suyu. Su ve bulgur aynı klasik bardakla ölçülecek. bir fincan zeytinyağı, iki yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, iki baş orta boy kuru soğan, dört çay kaşığı tuz. Sizler kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız. Arzunuza göre maydanoz ve taze nane. Arzuya göre baharat karışımları. Ve yazdan yapmış olduğum yarımlık kavanoz domates, sivri biber ve sarımsak karışımı. Kışlık domates karışımı olmayanlar için üç dört orta boy domates, dört beş adet sivri biber, iki diş sarımsak. Evet arkadaşlar, bulgurumu yıkayıp süzdüreceğim, yeşilliklerimi doğrayacağım şimdi. Arkadaşlar üç buçuk su bardağı suyumu cezveme ilave ediyorum. Ve yarım. Suyumu ısıtmaya alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yağımı ilave ediyorum. Yemeklik doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Arkadaşlar karışımımı ilave ediyorum. Soğanlarımı şu an çok fazla öldürmedim. Çok az kavurdum. Tuzumu ilave ediyorum. Arkadaşlar konserve olduğu için çok fazla kavurmama gerek yok. Süzülmüş olan bulgurlarımı ilave ediyorum. Yüksek ateşte bulgurlarımla birlikte birazcık daha kavurmaya devam ediyorum. Arkadaşlar tereyağımı eritiyorum ayrı bir gözde. Arkadaşlar yağım eridi. Şimdi biber salçamı attım. Bir yemek kaşığıdır. Ve domates salçamı ekliyorum. Arkadaşlar burada güzel güzel kokular oluşmaya başladı. Şimdi ilave ediyorum tencereme.
Arkadaşlarım şimdi sıcak suyumu ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar kaynadı. Kapatıyorum yüksek ateşi. Kısık göze alıyorum ve iyice kısıyorum. Şimdi ağzını kapatıyorum ve tam yirmi beş dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, kapağını açıyorum. Şu an tam yirmi beş dakikasını doldurdu. Ateşimi kapattım. Şimdi şöyle maydanozlarımı ekliyorum. Nanemi ekliyorum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Sizler yakıştırdığınız baharatları atabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum. Bu şekilde beş dakika bekleyeceğim. Yeşilliklerim, baharatlarım bulgurumla özleşsinler. Evet, servisimiz hazır. Aynı şekilde tarifimi uygularsanız ölçülerim garantidir. Kanalımızda vermiş olduğum bütün tariflerim yıllarca yapmış olduğum tariflerdir. Şöyle bir bakalım. Şöyle tane tane e, kısır gibi oldu arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Evet. Güzel insanlar, kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.